Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün yine iki günde bir olan aktivitemizi yapıyoruz. P K X D oynuyoruz arkadaşlar. Evet, P K X D oynuyoruz. Bugün P K X D'de bir şeyler alacağım. Ne alacağım? Almaya çalışacağım. Markette bir şey var, onu alacağım. Eğer başarabilirsem, şu an hani sürekli hata veriyor ya uygulama. İnşallah uygulama hata ver, vermezse e, bir paket var. Onu alacağım. E, güzel bir kostüm falan var. Onu alacağım arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi gidip paketi alalım. Ondan sonra burada bir tane pet vardı arkadaşlar. Hani aç şey yapmıştık ama açamamıştık içerisini. Şimdi onu açacağım arkadaşlar. Bakalım onun içerisinden ne çıkacak. Önce gidip arkadaşlar şu şeyi alayım. Şu Sanrio paketlerinden ben şunu almak istiyorum. BADTZ-MARU paketini almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi onu alıp hemen geliyorum. Bekleyin, bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, BADTZ-MARU paketini aldım. Ee, bu çok güzel, sevdiğim bir kostümdü bu. Ee, bunu bir giyinelim bakalım neler var. Hemen şu kostümün şeylerini alalım, giyelim. Bu, bu kostümü seviyordum ya. Bu kostüm güzel. Evet, şimdi bu arada beni görmediler herhalde. Yine haber vermeden girdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. İşten çok geç geldiğim için haber vermeden giriyorum arkadaşlar. Geç, şu an çok geç saatte e, oyundayım. Onun için bazı arkadaşlar büyük ihtimalle gelemedi. Şimdi şu kostümü giyelim. Yeni aldığımız kostümü giyelim. Nerede o? Nerede? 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 Yeni aldığımız kostüm nerede? Sanrio paketlerinden. O, o, o nerede ya? Üstte galiba yeni aldıklarımız. Şu mu acaba? Yo. Bulamıyorum. Şu mu? Yo, bu değil. <laughs> Tipe bak, ne oldu ya? Allah'ım. Tipe. Heh, şurada işte ya. Bak şuradaymış, üstünde varmış zaten. Heh, buldum buldum buldum. Buldum arkadaşlar. Nerede o? Şimdi burada nerede? Evet, burada. Sonra şapkamızı takalım. Nerede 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 nerede? Sanrio paketlerimiz. Sanrio, Sanrio, Sanrio neredesin? Demek ki kafasında şey yok. En azından şunu çıkartayım ama. Ay, çıkartacak kız çıktı ortaya. Arya yine değiştirmiş. Kulaklığımızı takalım. Ondan sonra eldivenimizi. Eldiven var mı? Eldiven, eldiven, eldiveni yok burada. Ayakkabısını giyelim. Sonra gözlüğünü takalım. Gözlüğü var mı peki? Bence gözlüğü de yok bunun. Şu gözlüğü takalım ya. Şunu takalım. Tamam. Sonra kafasında kafasında da bir şey yok. Roket tarafı çanta. Çanta. Çantası var. Şimdi şu tipimi ben bir geri şey yapayım. Geri erkek yapayım. Arya sen oynayınca geri değiştirirsin babacığım. Şunu seçelim. Ondan sonra evet, bunu da seçtik. Suratımız ne olsun?
Aa, böyle olsun. Tamam. Şimdi kıyafetimizde giyindik. Merhaba. Nasıl olduk arkadaşlar? Güzel olduk mu? Merhaba, merhaba, merhaba. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, iyi, siz nasılsınız? İyiyim, iyiyim. Evet, şimdi şu kostümü giydim. Kostümü giydik arkadaşlar. Yine etrafımız doldu, evet. Evet, şu an doldu. Ne yapalım biliyor musunuz? Dün oynayamadık. iki üç gündür oynayamıyoruz. Şu Crazy Run'a gidelim arkadaşlar. Crazy Run'a gidelim. iki üç gündür oynayamıyoruz. Onun için Crazy Run'a gitmek istiyorum. Crazy Run'a gidelim. Çünkü sürekli şey yapamadık. Oynayamadık ikidir. Haydi Crazy Run'a gidelim. Crazy Run'a gidiyoruz. İnşallah bu sefer donmayacak. İnşallah bu sefer donmayacak. Aa, peti açmayı unuttuk. Bir dakika. Buraya gelince aklıma geldi. Açıyorum bakalım ne çıkacak içerisinden. Hadi bir, iki, üç. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Ve geyik çıktı. Geyik çıktı arkadaşlar. Maalesef geyik çıktı. Şimdi geçiyoruz oyuna. Şu an ben başka bir şeyden oynadığım için hadi bismillah. Hadi açıl açıl açıl. İyi, donmadı. Süper. Süper donmadı. Şu an e, Crazy Run'a geçelim. Oyunumuzu oynayalım. Ondan sonra önümüze bakalım. Evet. Crazy Run değişmiş mi? Yok. Geçen günküyle aynı. Bir türlü şu değiştiği halini yakalayamıyorum ben ya. Hadi bakalım. Şu Crazy Run'da birinci de bir türlü olamıyorum. Kostümü beğendiniz mi arkadaşlar? Kostümü beğendiyseniz bu kostümü yorumlara yazın lütfen. Bu Emirhan neden bize böyle yapıyor anlamadım. <laughs> Emirhan sürekli bize şey yapıyor. Emirhan bence kostümü beğenmedi. Kostümü siz beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Ben beğendim kostümü. Evet, şu an yine sonunculuğa oynuyoruz maalesef Crazy Run'da. Evet, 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 evet. Hop. Acaba hiç birinci olabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Bak yine ekran döndü. Heh, ters mi gidiyorum ya? Yönümü şaşırdım. Hiç birinci olabilecek miyim acaba? Çok merak ediyorum. Ah, takıldım. Takıldım, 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 takıldım. Hadi bakalım. Evet. Sonunculuk bize çok yakışıyor. Sen şampiyonsun diyorlar ama sonunculuk bize en çok bize yakışıyor sonunculuk. Ne oldu ya buraya? Bu, burası bu kadar şey miydi ya? Dönmeçli miydi ya? Burası nereymiş böyle ya? Allah Allah. Bak. Ee, nereye doğru gideceğiz? Buraya mı gideceğiz? Allah Allah. Hah, buradanmış ya. Labirentte kaybolduk arkadaşlar ya. <laughs> Labirentte kaybolduk ya. Ah, yine ters gidiyordum. Şimdi de arkadaşlar aslında Android şeyden oynuyorum. Bir bilgisayar programından oynamıyorum. Bilgisayar programından oynayınca çok yani oyun çok iyi oynayabiliyoruz. Ama böyle yine bilgisayardan oynuyorum ama Android programı var bir tane. Ondan oynuyorum. Bunda da yönlerde çok sıkıntı yaşıyorum. Yönleri döndürürken. Neyse, ortasını bulacağız. Şu şey düzelene kadar bu şekilde oynayacağız bakalım. Şimdi ah Şimdi şeye gidelim. Nereye gidelim biliyor musunuz? Diğer oyuna gidelim. Diğer oyun, diğer, diğer oyuna gidelim. Ah, bak hep yönümü şaşırıyorum bunda. Bunda diğer oyun var ya bir tane, ona ona geçelim. Şu oyun Pet Paradise. Aa, şurada şurada eşyalardan bir eşya alayım ya. Benim bayağı bir biletim vardı. Ne kadar biletim var? bin iki yüz altmış tane biletim var. Şuradan bir eşya seçeyim. Ne eşyası seçsem acaba? Şuradan bakalım. bin iki yüz elli değil mi? bin iki yüz altmış. Vay. Bayağı var ya. Şundan alayım bir tane. Uçuyor, çok güzel. Sonra başka ne alayım? Şu koltuktan alayım mı? Hangi koltuktan alsam? O bin sekiz yüz, o çok fazla ya. Şu altı yüz. Şundan iki tane şu şeyden alayım. Bir tane şu kitaplıktan mı alsam? Karar veremiyorum. Hepsi çok güzel. Hepsini almak istiyorum. Şu altı yüz koltuk alsam. Şu koltuktan alacağım ya. Uçuyormuş bu kanepe. Bu güzel. Ee, başka ne kaldı? Ee, şundan şundan ne, ne kaldı? Benim ne kadar kaldı? iki yüz elli beş kaldı. Aa, şu şundan alayım bir tane. Tabure. Başka? Başka alabileceğim bir şey kaldı mı? yüz beş. Maalesef. Maalesef bir şey alamıyorum. Maalesef başka bir şey alamıyorum. Yeni mobilyalarımızı aldık. Biletlerimizle. Şu şeylerimizi de açalım hemen. Çıkartmaların hepsini neredeyse açtık ha arkadaşlar. Bayağı bir çıkartmamız oldu ya. Sonuncu çıkartmamız nerede? Diğer çıkartmamız nerede? Bu değil. Şu. Evet. Aynen. Şimdi bunu da açtık. Şimdi gidelim bir tane pet alalım arkadaşlar. Yine şeyi bekliyoruz. Nedir onun adı? Ee, yeni bir tane pet dükkanına gidelim. Pet alalım. Pamps'ı çıkartabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Her videoda bir tane şey açalım. Pet açalım. Bakalım Pamps'ı çıkartabilecek miyiz? Şimdi geldim. Şuradan hemen bir tane pet alacağım. Şundan mı alsam? yüzde dört, yüzde iki. Şundan alayım. Şundan alayım. Bunda çıkma olasılığı daha fazla. Bunu da aldım. Şimdi e, arkadaşlar yirmi dört saat. Bir sonraki videoda artık bunu açarız. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, şeye gidiyoruz. Konser vermeye gidiyoruz hadi. Konser, konser alanına. Beni takip edin. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Hep beraber şey yapmaya gidelim. Şurada selfie çekilelim. Gelin bakalım şurada. Şurada. Hı. Şurada bir selfie çekilelim. Evet arkadaşlar, burada bir selfie çekilelim. Şurada şöyle öne doğru durup buradan bir selfie çekilelim bakalım. Evet. Hep beraber oynayarak bir selfie çekiliyoruz. Hep birlikte çok çok iyisiniz ya. Evet. Aa, diyor ki social medya sayfasında günde dört adet resim paylaşabilirsin ama kameranın sınırı yok diyor. Tamam. Paylaşamıyor muyum ben bunu? Bunu paylaşırım ben. Hop, paylaştım galiba. Evet, paylaştım. Ya kimse görünmüyor ama ya. beş yüz on yedi takipçimiz olmuş. Süper. Süpersiniz arkadaşlar. Sosyal medyada beş yüz on beş takipçimiz var. Heh, Kara Panter. Şu isimleri de şey yapayım. Ee, bunu da böyle paylaştıktan sonra isimleri kaldırarak bir daha paylaşayım. Bir saniye. Son kez, son kez şu isimleri gösteri kaldırayım. Şuradan şöyle biraz daha böyle. Ha, üstten, üstten paylaşabiliyor muyum şöyle? Oo, süper. Şuradan şu yazı gitsin. Ha, ah, yapma yapma yapma. Yok et bunu. Şuradan Şöyle çekelim arkadaşlar. Hop, hayır olmadı, olmadı. Şuradan çekelim. Size etiketleyelim. Herkese etiketliyorum buradan. Evet arkadaşlar, bu fotoğraftaki herkese etiketledim. Bunu paylaşıyorum. Şimdi ben videoyu kapattıktan sonra evlerinizi biraz dolaşacağım. Her zamanki yaptığım, yaptığım aktivite. Çünkü istiyorlar, herkes evinin dolaşılmasını istiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.